Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Ama bundan çok daha önemli bir şey daha var. Evet, sen artık bir anne olacaksın ama bu aramızda bir şey olacağı anlamına gelmez.
hamurumu tanıtacağım. Bak bu turuncu, burada mor, burada kırmızı. Bugün hamurlarla bir şekil yapacağız. Başlayalım. İlk önce turuncudan başlayalım. Çünkü turuncu üstte arkadaşlar. Başlayalım, açalım. Ama biraz kuru bunlar. He? Yapayım mı kalıp? Yeşil, tamam. Arkadaşlar bundan da başlarım. Ama kırıntılar dökülmüş şöyle ufacık ufacık. Ama olsun, dökülsün, bir şey olmaz. Alalım, foklalım şeyimizi. Orayalım. Sonra fırına koyacağız arkadaşlar. Burada madende yeşil, hamur da yeşil. Arkadaşlar. Şimdi orayalım hamurumuzu. Oradık. Şimdi bir tane kalıp yapalım. Şundan yapalım. Daha yapalım ilk önce. Yeniden birazına başlayalım. Bu küçük olduğu için biraz da parçalarını alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi kendisi yapsın. Tamam. Bakın güzel olmuş mu da? Onu koyalım. Turuncu burası. Bir tane de bir şey yapalım. Arkadaşlar. Anne tamam bitmedi. Fırına da koyacağım. Arkadaşlar daha çok tanıtım yapacağım anne.
Tamam, fırına getir. Hadi koy. Pişsin.
Tamam. Anne bunu buraya getirmek.
Fırını getir.
Ay dur şunu koyayım. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Kolay olduğu için onu da yeşil yapacağız. Arkadaşlar.
Tamam, fırına koy artık.
Tamam anne.
Bitsin.
Bir dakika. Tamam. Şimdi anne bir tane şunları da yapacağım.
Güzel oldu. Bunu da merdane. Arkadaşlar.
Bakayım yüzüne.
Biraz geri çekelim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, YouTube yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.